Ben bu videoyu Korkuteli Taşkesiği Yaylası'ndan çekiyorum. Şuradaki evde oturuyorum. Buraya boru döşenecek diye yanlışlıkla olabilir. Boru patlatıldı. Korkuteli Asat'ı arıyoruz. Geleceğiz dediler. Gelen giden yok. Şu su ne yazık ki sabaha kadar buraya böyle boşuna akacak. Bakın. Şöyle geliyor bu su. Böyle gidiyor. Artı bir de ben ailem biz susuz kaldık. Yani evde su akmıyor. Niye? Bu boru patladı diye ilgilenilmiyor. Şöyle bakın. Görüyorsunuz. Böyle. Burada çalışan arkadaşlara sordum. Dediler Korkuteli'deki Asat'ı aradık. iki üç kere aradık. Gelen yok, giden yok. Bunlar da böyle işi bırakıp gittiler. Şimdi soruyorum. Seçim var. Ne olacak? Bu mu yani? iki bin yirmi dört yılında yaşıyoruz. Şimdi ailemle ya bana bir şey olsa, acil hastaneye gitmem gerekiyorsa, bakın şuraya, burası yol. Nasıl gideceğim? Bunun cevabını kim verecek?